Ukrayna bileti loading diyor, doluyor.
Hocam Ukrayna demem.
Ukrayna diyeyim bir şey olmaz. <laughs> Gideceğim çünkü oğlum, çekeceğiz. iPhone 12 geldi mi? Evet, Yusuf Bey'i tanıtayım size. Yusuf Bey iPhone servislerin müdürüdür, genel sorumlusudur. Yusuf Bey dediğime bakmayın.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun lan Yusuf? <laughs>
İyidir kardeşim.
Evet. Yusuf'la tabii eskiden beri Özgür abi bize sponsor olduğu için bayağı bir tevellütümüz eski. Şu anda 12'm gelmiş, sabah uyandım, mesaj geldi. Ben de böyle bir sevinerek geldim. Tabii kaç renk var, kaç çeşit ve Yusuf Bey bize yardımcı olacak.
Mevcut olarak şu an elimizde iki farklı renk mevcut. Pasifik mavisi ve altın. Genel tercih yeni renkler olmak üzere bunlarda Pasifik mavisi ve altın tercih edilmektedir. Türkiye ithalatı daha başlamadı bu ürünlerin. Bu sebeple yurt dışı olarak tedariğini yapıyoruz ve ürün daha satışı başlamadan kullanmanızı sağlamak için.
Yani o zaman Ankara'da ilk kullananlardan biri ben olacağım sanırım.
Aynen öyle.
Evet. Benim büyük ihtimal hani şu anki zaten Pro verdiğiniz 11 Pro yeşil renkteydi.
Evet doğru.
Bizim kulübümüzün rengi olsun altın sarısı. Yani sarı olduğu için, özellikle altın sarısı olduğu için benim gönlüm sarıdan yana. Ama şu anda kapalı kutu. Açık şu an elimizde ne var?
Şu an iPhone 12 mini var.
Mini var. Ben bir iPhone 12 mini'ye bakmak istiyorum.
Kırmızı renkte. Tabii ki. Tabii içerisinde şarj başlığı yok.
Yeni sistemde
Maalesef ki artık sadece kablo olarak
var.
ürün mevcuttur. Şu şekilde kutu içeriği.
Anladım. Yani yeni iPhone 12'lerde direkt kablo var. Şarj başlığı nasıl olacak?
Başlık olarak mevcut kullanılan 18 wattlık başlığı kullanabilirsin. Bu da zaten iPhone 11 Pro Max'in kutu içeriğinde çıkan bir başlıktır. İlave olarak MagSafe ile şarj edilebilir. Bu MagSafe'e tabii ki 18 wattlık başlığı bağlayıp MagSafe ile şarj aleti olarak kullanabilirsin.
Yani MagSafe olarak da zaten üzerine koyuyoruz.
Aynen öyle.
Direkt şarj ediyor. Bu 12'den itibaren bu şekilde.
Direkt arka yüzeyine aslında şöyle.
iPhone 12'ye kadar olan ürünlerde direkt masanın üzerine sabit bir şekilde kalması gerekirken MagSafe'lerde arka yüzeyine direkt yapıştığı için ve sağlam bir tutum olduğu için o yüzden elinizde kullanmaya da uygun olacaktır.
Evet ve şu anda mini'ye baktığımız vakit iPhone 5'lerin ekranı genişletilmiş. Doğru mu? Bir tasarımı var.
Evet, boyut olarak da büyütülmüş halidir.
Evet, iPhone 5s Gold'um vardı. Ona yine Yusuf Bey vermişti bütün iPhone'larımı.
Evet.
Ona nazaran iPhone 5s Gold'a nazaran kasa genişletilmiş ekran. Tabii aynı şekilde kamerası falan Pro Gold ya da Pro gibi sanırım.
Geliştirilmiş hali. iPhone 12 için.
Geliştirilmiş hali. Ben şu an 11 Pro Gold kullanıyorum ama ona nazaran onu sanki elimde taş varmış gibi çok ağır Pro Gold. Büyük olduğu için. Bu şu anda çok hafif geldi elime.
iPhone 7'den daha hafif, yaklaşık 6 gram daha hafif bir üründür.
Evet, çok hafif geldi ya kullanım falan.
Kamera olarak daha geliştirilmiş, daha sert kesimlere sahip bir üründür. Zaten iPhone 12'de gördüğümüz üzere kenar kesimleri iPhone 5, iPhone 4S bu tasarımda kullanılan üründür. Mevcutta kullanılan eski ürünlerde kasa kesimleri daha ovaldir. Fakat bunlar da daha geniş bir kesime sahiptir. Ürünler darbelere karşı daha dayanıklıdır, çizilmelere karşı daha dayanıklıdır ve bu zamana kadar gelmiş en hızlı ve en dayanıklı iPhone.
Zaten ekranda bir farklılık var böyle, daha parlak gibi, daha dayanıklılık gibi.
Aynen.
Zaten bunların ekranı kırıldığı vakit hani telefon parası kadar olmasa da bir yarısını ödüyoruz. Hani benim bugüne kadar kırılmadı gerçi. Kırılsa da gerçi sponsorum sağ olsun diyebiliyorum ama. Evet, şimdi iPhone 12'nin hangisini alsam diye tabii gönlümde altın sarısı var ama Pasifik mavisi var, gold var. Yusuf Bey hangisini alsam?
Tercihen Gold olacaktır.
Gold.
Bence Pasifik mavisi.
Neden Muhammed?
Çünkü güven verir.
Ha, üzerindeki de mavi diyor.
Evet.
Duruşundan belli zaten. Sezer?
Bence gold. Renk olarak yani daha cezbedici.
Yakışır mı?
Tabii ki de hocam.
Ha, zengin gösterir. Bunu sevdim. <laughs> Zenginlikten bizim gönlümüz yok. Bizim zenginliğimiz sizlersiniz, dostlarımızsınız. Batuhan sence?
Bence de Pasifik Mavisi.
Pasifik mavisi mi? Ters köşe yaptın.
Evet.
Senden gold bekliyordun. <laughs> Hep sarı giyiyorsun. Evet, ben bir gold almak istiyorum. Çünkü gold benim kulübümün de rengi.
Ürün sizindir ve MagSafe şarj başlığı.
Bu normalde içinden çıkmıyor.
Tabii ki.
Evet. Bu da Yusuf'un hediyesi diyeyim. Ben oradan yürüyeyim. <laughs> Tabii bu yurt dışı bir ürün olduğu için ilk geldi. Büyük ihtimal bize bir Ukrayna yolu gözüktü. Bunu bir yurt dışına kaydettirmem gerekti. Onun için de bir çıkış yapmam lazım. Şu anda bunu sevdim. Ukrayna bileti loading diyor, doluyor.
Hocam Ukrayna'da
Ukrayna diyor.
Önce Ukrayna.
Gideceğim çünkü oğlum, çekeceğiz. Ülke tahminlerinizi de yorum altına yapabilirsiniz bence, hangi ülkeye gitsem diye. Tabii korona süreci var ama gideceğim ülkeyi az çok tahmin ediyorsunuz. Çok çok ziyaret ettim spor amaçlı. iPhone 12 sponsorum tarafından hediye edildiği için heyecanımdan dolayı bir yararım dokunsun istiyorum. O yüzden buranın bir ürün yerleştirme reklamını yapmak istedim. Burada lütfen böyle bir red şansı zaten söyledim. iPhone hatta Apple olarak Bahçeli Evler, 5 Evler ve Esat olmak üzere 3 tane şubesi var Ankara içi. Sadece Apple üzerine arkadaşlar. Aksesuar olur, tamir olur. Kısacası Just Apple diyoruz. Alt açıklama kısmında yazacağım kod ile gelirseniz buraya %20 bir indiriminiz olacaktır. Zaten artık herkesin de akıllı telefon var. Ama unutmayın ki iServis sadece iPhone konusunda size yardımcı olabilir. Aksesuar, tamir, satış gibi. Bu videoyu sonlandırıyorum. Sonlandırırken bir sonraki videonun bu kutunun açılışını yapacağımı bilmenizi isterim. Görüşmek üzere.